Son günlerde gençler oyuncu olmak için sıraya girmiş durumda. Oyuncu ajanslarına hali hazırda üç milyonun üzerinde başvuru var. Bu yoğun ilgi dolandırıcıları da harekete geçirdi. Sahte ajanslarla gençler dolandırılmaya başlandı. Peki o tuzağa düşmemek için neye dikkat etmeli? İşte yanıt.
Para iyi. Birçok şey cezbeden şey bu aslında bence.
Oyunculuk son dönemin en gözde mesleği oldu. Gençler ajanslarda sıraya girdi.
Günlük kayıt olmaya gelen kişi sayımız artık üç yüz, dört yüz, beş yüz kişiyi bulmaya başladı.
Bu aralar evet bize de çok fazla kayıt gelmeye başladı.
Oranın profesyonelliğine, oradan çıkmış oyunculara bakarım.
Şan, şöhret ve en önemlisi de para. Dizilerde oyuncuların iki yüz üç yüz bin lira aldığını duyan gençler de oyuncu olmak istiyor.
Yapımcılar da beni keşfederse oyuncu olmak isterim. Benim neyim eksik yani, siz de görebilirsiniz.
Sektör temsilcilerine göre oyunculuk hayali kurarak casting ajanslarına ve internet sitelerine başvuranların sayısı üç milyonu geçti.
Poğaçasını yesin yeterli.
Çok fazla hayal satan insan var sektörde. Ee, kolay kolay kimse inanmasınlar.
Oyuncu olmak kolay değil elbet ama iyi bir ajans şart.
Bana da geldi aslında birkaç tane mesaj da hani pek itibar etmiyorum.
Birincisi, hiçbir ajans sizi otele çağırmaz. Web sitelerine telefon numaranızı bırakıyorsunuz ya, o web siteleri genelde telefon numaralarımızı satıyorlar.
Son zamanlarda sahte ajans siteleri çoğalmaya başladı. Bu yüzden de gerçek ajans sahipleri gençleri uyarıyor.
Profesyonel menajerler karşı taraftan bir kayıt parası almaz.
O yüzden sahte ajanslara dikkat edin. Şöhret olayım derken paranızı kaptırmayın.
Fotoğraf parası, audition parası gibi rakamlar talep ederler.
Hiçbir ajans size yüzde yüz seçileceksin diye bir garanti vermemeli, vermez de.
Gerçek ajanslar eğer sizi beğendiyse fotoğrafınızı çeker ve sizden beş kuruş para almaz. Ama dolandırıcıysa sizden para ister.
Özellikle gelen S M S'leri lütfen itibar etmeyin.
Ben de oyuncuyu gördüm.